Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında düzenlenen Zeytin Fidan Dağıtım, Dağıtım Töreni'ne hoş geldiniz. Sayın Valim, programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış konuşmaları, Zeytin Fidanı takdimi. Öncelikle bu anlamlı çalışmanın ev sahibi Osmaniye Tarım ve Orman İl Müdürü Sayın Erdem Kalabaş'ı proje üzerine bizleri bilgilendirmek adına kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli protokol üyelerimiz ve kıymetli çiftçilerimiz, Zeytin Fidanı dağıtım törenimize hoş geldiniz. Bilindiği üzere ilimiz zeytin alanları bakımından Türkiye'de on birinci sıradadır. Zeytin üretimimizin yüzde doksanı yağlık olarak işlenmektedir. Zeytinyağı üretimini sağlayan otuz tesis ile üretilen zeytinlerden yağ elde edilmektedir. İlimizde zeytin sanayi entegrasyonu önemli oranda sağlanabilmiştir. Bu entegrasyonun daha da kuvvetlendirilebilmesi için önümüzdeki yıllarda Bakanlığımızın K K Y D P ve T K D K destekleriyle zeytin sanayi alanında yağhane ve salamura tesis sayısı artırılacaktır. Şu anda dağıtımını yapacağımız zeytinler bakanlığımızca depremin etkisini azaltmak üzere tahsis edilen ödenekten yüzde yetmiş beş hibeli olarak sağlanmaktadır. Bu kapsamda otuz altı bin adet fidanın il ve ilçelerimize dağıtımını planladık. Ayrıca TAKE projesinden de tahsisi tamamlanmış olan ödenek ile altmış bin adet fidan daha alınarak güz mevsiminde dağıtımı yapılacaktır. Böylelikle iki bin yirmi dört yılında yüz bin adet mavi sertifikalı gemlik çeşidi zeytin fidanı dağıtmış olacağız. Bu zeytinler tarımsal üretimin planlanması yönetmeliğine uygun olarak engebeli ve kuru tarım arazilerinde dikilecektir. Bunun yanında zeytin hasadında çiftçilerimizin ihtiyaç duyduğu yaklaşık yirmi bin adet zeytin hasat kasası alımı yapılarak da yine yüzde yetmiş beş hibeli olarak önümüzdeki süreçte dağıtımı yapılacaktır. Bu vesileyle bakanlığımıza, Sayın Valimize verdikleri destekten dolayı çiftçilerimiz ve teşkilatım adına şükranlarımı sunuyor. Desteklerimizin hayırlı ve bereketli olmasını temenni ediyorum.
Tensip buyurulmaları halinde Osmaniye Valisi Sayın Doktor Erdinç Yılmaz'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Değerli İl Tarım Müdürüm, değerli Genel Sekreterim, Ticaret Odası Başkanım, Borsa Başkanım, ilimizin ve Tarım Müdürlüğümüzün kıymetli yöneticileri, çok kıymetli Osmaniyeli çiftçi hemşerilerim. Burada birçok program yaptık. Bu desteklerimizin sürmesi, devam etmesi için de gayret gösteriyoruz. Osmaniye'miz zeytincilikte ciddi anlamda bir ivme kazandı ve devam ediyor. İnşallah sizlerin bu gayretleri, bu alandaki çalışmalarınız ve bizi de başarıya götürecek sonuçları sizin sayenizde alacağımıza inanıyorum. Günümüzde zeytinin önemi çok artık farkındayız ve anlaşılır. Gıda olarak vazgeçilmez gıdalardan ve geleceği olan, bugünü ve geleceği olan zeytini inşallah Osmaniye'mizde daha ileriye götürecek projelerimize devam edeceğiz. Dağıtılacak otuz altı bin fidanın en güzel şekilde yetiştirileceğine, en iyi şekilde değerlendireceğinize yürekten inanıyorum. Ben bu projenin gerçekleşmesini sağlayan, bu desteği sağlayan Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüze, destek sağlayan İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğimize, destek sağlayan bütün herkese çok teşekkür ediyorum.